Evladım getirsene kızı, nereye gidiyorsun ya? Aa, Allah Allah. Ya resmen götürüyor kızı, kaçırıyor. Mahalleliye rezil olduk ya.
Hekime sual olunmaz Münir Bey. Tıpta ayıp yok.
Yeni sezonun iddialı yapımlarından Hangimiz Sevmedik'le pazartesi akşamları T R T bir ekranlarında Yeşilçam rüzgarları esiyor.
Evladım vazifesini yapıyor. Nasıl kucakladı ama. Tıp geriden muayenehaneye kadar götürür kızı vallahi. Aslanım benim. Helal olsun sana yedirdiğim her lokma. Anan kurban sana yavrum.
Soldan taşı biraz Alican.
Sevilen dizinin başarılı yönetmeni Metin Balekoğlu bir de bugünün konuğu.
Biraz daha dön sola. Beş.
Az sonra.
Varsınız abi. Kapıyı kaldır Alican.
Siparişinizi alabilir miyim?
Bize iki tane kahve, bir tane de kaşarlı tost ver arkadaşım.
Hangisinden olsun efendim?
Ucuzundan olsun, en ucuzundan.
Sert mi olsun, yumuşak mı?
Arkadaşım üstüne yatmayacağız kahvenin, İçeceğiz. Ver işte ya bir şey, kahve istiyoruz iki tane.
Beyefendi, espresso, latte, mocha, cappuccino, americano.
Yarım kalan sevdalar, tertemiz yüreklere gömülmüş aşklar, hasreti burnumuzda tüten
Dilerseniz filtre kahvemiz de var, verebilirim.
Ne yapacağız arkadaşım filtreyi?
mahalle atmosferi ve içimizi ısıtan naif
Biz mi süzeceğiz kahveyi ya? Kahve istiyoruz bu kadar.
Beyefendi, kahveyi biz süzüyoruz.
karakterleriyle Hangimiz Sevmedik
Adı filtre kahve.
Ne vereceksen ver, lanet olsun, ver şuradan iki kahve ya.
pazartesi akşamlarımıza neşe katıyor.
Boy?
Bir yetmiş, aşk pastan bir altmış beş.
Anlayamadım.
Ne yapacaksın oğlum boyumuzu? Sen boyumuzu sormadın mı?
Hayır efendim, kahvenizin boyunu soruyorum.
Ya arkadaşım sen kahveyle ne tür bir münasebete sokmak istiyorsun bizi? Ha? Anlamadım. Baş göz mü edeceğim bize kahve?
Bir de bugün ekibi olarak sevilen dizi Hangimiz Sevmediğin setine konuk oluyoruz. Dizinin yönetmeni Metin Balekoğlu bir de bugün mikrofonuna diziye ve hayata dair oldukça özel açıklamalarda bulunuyor.
Kal öyle. Bas şimdi kapıyı tekrar öbürü. Kal öyle abi. Ayarla ona göre. Ben e, alaylı yetiştim. Okul mezunu, yani e, sinema televizyon mezunu değilim. Colin Monier, Fransız, e, Kaptan Cousteau'nun görüntü yönetmeniydi. O Türkiye'ye geldikten sonra ben seksen altı seksen yedi senesinde onun yanına bir şekilde e, vesile oldu birileri ve çalışma fırsatı yakaladım. Ondan sonra da sekiz dokuz sene kadar onun yanında asistanlık yaptım. Bugüne kadar ne öğrendiysem e, Colin'in sayesinde bu işi bu kadar çok sevdim, bu kadar çok değer verdim. E, ne varsa büyük bir hakkı Colin'dir. Onun yanında yetiştim. Ondan sonra da kendi içerisinde devam etti. Seviyorum. Severek yaptığımız için de bir sıkıntı yaşamadık. İlişkileri, setteki ilişkileri, oyuncularla ilişkileri hep öyle kuruyoruz. Bir de tek Metin Balekoğlu olarak değil tabii. Ben bir yanımda sürekli beş altı sağlam böyle bir inandığım, güvendiğim Devam ettiğimiz yolumuza bir ekibimiz var. Hep aynı şeyi, dili birbirimizle kurduğumuz zaman güzel oluyor. Yoksa tek başına kimse bir şey demeyecek. Alican kendini hafif sabitle ki bak çok kıpraşma.
Son dönemde eskiye nazaran komedi projelerinde gözle görülür bir artış söz konusu.
Efendim baba? Bir bakayım abi.
Başarılı yönetmen ekranlardaki bu değişimi bakın neye bağlıyor.
Herhalde gülmeyi, tebessüm etmeyi özler hale geldik. Son zamanlarda artık bir şey gibi geliyor. Bana göre çağ nefret çağı gibi bir şey oldu. Yani hiç kimse birbirini sevmiyor demeyeceğim ama bir bir birbirini duymamazlık var, birbirine saygı göstermemezlik var. Herkes kin nefret dolu gibi. O yüzden herkes birbirine kin nefret dolu gibi. O yüzden böyle bir eski değerlerimizi, o samimiyetimizi, sıcaklığımızı unuttuk. Onları biz bu işte en çok onu seviyorum. Yani bu işteki en çok bana geçen o. Kavga ederken bile altında sert bir kavga yok. Yani bir şakası var, esprisi var. Ee, o kaybettiğimiz, hatırladığımız, hatırlamak istediğimiz o duygusal sahnelerimizde bile yani yanındaki eşi ise çocuğuysa böyle bir sarılmak istediği sahneler var. Bir tebessüm ettiriyor samimiyetiyle, sıcaklığıyla, öyle düşünüyoruz. O bize güzel gelen, onu da vermek istiyoruz. Hani eğer bir şeyler düzelecekse sevgiyle düzelir. Tamam mı?
Karakterleri ve senaryosuyla Hangimiz Sevmedik, Yeşilçam mirasına bir saygı duruşu niteliğinde adeta.
Yeşilçam konusunda tabii ki saygı göstererek gitmeyi hiç e, onu eksik etmeden, eksik etmeden. Çünkü biz oradaki o sıcaklığı, o özlediğimiz şey zaten o diye oradan ilham alıyoruz. Herkesi bir nebze hatırlatmaya çalışıyoruz. Unutulmadılar tabii ama sadece tekrardan tekrardan böyle bir onlar bizi seyrettiğinde, onlar bile, o anlar bile aklına gelse bize güzel geliyor. E, sanıyorum seyirciye de güzel geliyor. Ama şeyi de söyleyeyim, bir taklit yapmak üzere değil. Sadece hatırlatmak için yapıyoruz. Yani oyuncularımız da biz de ona dikkat ediyoruz. Haddimize değil, ben şahsen adına söylüyorum. Hatırlatmak ve saygı duyduğumuzu göstermek için. Kolluyu bu tarafa al.
Metin Balekoğlu için Yeşilçam sineması, manevi duygularının yanında mesleğe adımını attığı ve kendisini bir yönetmen olarak bugünlere getiren bir okul adeta.
Yani ben okulu Yeşilçam'dan öğrendim. Yani okulu okumadım dediğim kısmı, o işin teknik kısmını, öbür kısmını, neler kısmı. Ee, çalıştığım yönetmenler e şimdi hepsi birer okuldu. Çok şanslıyız o anlamda. Düşünüyorum, çok çok e, önemli insanlarla çalışmışız. Çok şey öğrenmişiz onlardan. Okan Uysal'lerle çalıştık. Rahmetli Okan Uysal'lerle çalıştım. Rahmetli Yusuf abiyle çalıştım. Atıf Yılmaz'da bir film kısmet oldu, çalıştık. Ee, Ziya Öztan'la çalıştım.
Dizide Yeşilçam'ın renkli ve unutulmaz birçok karakteri yeniden canlanıyor. Peki siz bu unutulmaz karakterlerden hangisini oynamak isterdiniz?
Yok, oynamak biz yaşatmaktan yanayız. O dünyayı kurmak benim hoşuma gidiyor. Hepsini seyrettiğinde ayrı bir şeye giriyorsun. Hani ben öyle aa bu cu ocu değilim. Bana bir şey veren, hissettiren hepsine böyle gözlerim dolarak seyrediyorum. Tüylerim diken diken olarak kalıyor, seyrediyorum. Hala öyle seyrediyoruz. Ki belli yani herkes o işler yayınlandığı zaman gene hala seyrediliyor. Geldikten sonra hemen direkt şey baktın kapalı değil, hemen oturma istersen. Bir...
Yeni sezona T R T bir'le merhaba diyen başarılı yönetmenin T R T ailesiyle yolları ilk kez kesişmiyor.
Asist, e, asistanlık zamanımızda da zaten sadece T R T kısmı vardı. Hani Kurtuluş'ta kamera asistanıydık. E, ıssızlığın ortası, Cahide, Belene, Belene ile başladık Bulgar'ın seksen altı seksen Hüseyin Karakaş'la yönetmenimiz. Ee, daha sonra yönetmen olarak da Mavi Kelebekler.
Ne haber Tarık, nasılsın?
Sevilen dizinin çekimleri kalabalık ve enerjisi oldukça yüksek bir sette devam ediyor.
Ben müvekkilim bekletmeyeyim.
Nazar değmesin diye hani çalışıyoruz deyip geçişti. Mutluyuz, çok huzurluyuz, çok keyifliyiz. Allah bozmasın. Yani herkesin birbirine saygısı, sevgisi işe yansıyor. Çok samimi. Çok biz, biz keyif alıyoruz. Zannetmiyorum ki ekipten ve oyuncu arkadaşlarımızdan, abilerimizden, ablalarımızdan rahatsız olan hani varsa da kendi içimizde ama öyle dışarıya yansıyacak ben görmedim. Hani belki de bana da gösteremediler ama ben görmedim. Bir saniye şu bumu, bumu al.
Bu keyifli çalışma ortamı haliyle ekran başındaki izleyicilere de yansıyor olsa gerek.
Şunu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Yani bu kadar zamandır benim de çok böyle çok içinde oldum. Her sahnesini böyle eve gidip üç sefer, dört sefer hala seyrettiğim. Aa, böyle anan detay detay böyle seyredip bir şeyler daha katabilir miyiz, yapabilir miyiz dedim. Çok severek çalışıyorum. Keyif aldığım bir şey. Seyirciden de olumsuz neredeyse oyuncu arkadaşlarımızdan, sektörden de gelmedi. Gelmedi denecek kadar birkaç bir şey belki onlara da söyleyelim ama onun haricinde olumsuz hiçbir şey duymadım.
Seninle konuşmamızın vakti geldi artık. Erkek erkeğe.
Tarık babanla konuşmuş, her şeyi itiraf etmiş.
Hangimiz Sevmedik yeni bölümüyle bu akşam saat yirmide T R T bir'de.
Ben şahsen Tarık'ı hiç böyle görmemiştim Itır.
Sevdanın yarım kalmışı ne öldürür ne güldürür insan.
Aman be Emel ya. Sen de sevecek başka birini bulamadın mı?
Allah seni nasıl bilirse öyle yapsın.
Onlar içlerindeki aşkı yaşatarak bizim aşkımızı öldürdüler.
Kovuldun. Niye ki? Çünkü sen uslanmaz sahtekarın birisin.
Sen nesin peki?
Ben böyle olsun istemedim karıcığım. Ne olur affet.
Boşanma Celbi. Tarık açmış davayı.